Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Restmine Cloud Mining sitesinde kazancınızı nasıl hesaplayabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde ben gördüğünüz gibi şu an Litecoin kazımı yapıyorum ve 0.027 Litecoin olmuş. 0.03 olduğunda ödememi alabiliyorum. Şu şekilde arkadaşlar ben en aşağı geliyoruz ve sol alt köşedeki ev kısmına bastık. Ve açılan sayfada sağ üst köşedeki 3 çizgiye basıyoruz ve buradan hesap makinesi bölümüne geliyoruz. Biliyorsunuz ki ben Litecoin kazıyorum. Buradan Litecoin'e tıkladım. Ve hızımızı giriyoruz arkadaşlar. Hızınız kaçsa buraya giriyorsunuz. Benim 1750 hızım. Ve gördüğünüz gibi saatlik, günlük, haftalık, aylık, 3 aylık ve yıllık kazancı buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi günlük 0.0078 Litecoin, aylık 0.23 Litecoin. Bunları da nasıl şimdi hesaplayacağız? Herhangi bir borsaya giriş yapıyorsunuz. Ben Binance'e şu şekilde giriş yapıyorum. Günlük 0.078, 0078, aylık 0.23 Litecoin'di. Gösterdiğim gibi şu şekilde hemen Litecoin USDT'ye giriyoruz arkadaşlar. Ve sat kısmına geliyorum. Buradan 0.0078 Litecoin benim günlük kazımım 1.38 dolarmış arkadaşlar. Aylık kazımıma bakıyoruz. 0.23 yani aylık 40.79 dolar yapıyor. 40 dolar. Bu da 338 lira gibi bir şey yapıyor. Ödememizi de almıştık arkadaşlar. Son videoma bakabilirsiniz. Oradan güzel bir şekilde ödememi almıştım. Yani bu şekilde site bence güzel kazandırıyor arkadaşlar. Direkt açıklama kısmına ben siteye kayıt linkini koyacağım. Direkt hemen tıklayıp hızlı bir şekilde kayıt olup kazımınızı başlatabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.